Antigua ve Barbuda. Antigua ve Barbuda, Karayip Denizi'nin doğusunda bulunur. Küçük bir adadan oluşan bağımsız bir ada ülkesidir. İki adanın toplam yüz ölçümü 440 kilometre karedir. Nüfusu 97 bin. Başkenti Saint John's. Resmi dili İngilizce. Ülkenin bayrağı. Antigua ve Barbuda bayrağı, Antigua ve Barbuda'yı temsil etmektedir. Bayraktaki sarı güneş özgürlüklerini, iki adet kırmızı üçgen adaları yani ülkenin topraklarını, siyah ise halkın Afrika ile olan bağlarını temsil etmektedir. Biçimsel olarak da sarı, mavi ve beyaz alanlar güneş, kum ve denizi simgelemektedir. Ülkenin coğrafyası. Antigua ve Barbuda tropikal bir iklime sahiptir. Ancak iklim diğer küçük antilerdeki adalara göre daha kuraktır. Yıllık ortalama yağış tutarı 1000 milimetrenin altına düşmez. En yağışlı mevsim Mayıs ve Kasım ayları arasındadır. Kuzeydoğusundan esen serin rüzgarlar tropikal iklimi bir ölçüde yumuşatır. Bu nedenle yaz aylarında yüksek sıcaklık 32 dereceyi geçmez. Antigua adasının kıyıları oldukça girintili ve çıkıntılıdır. Saint John's limanında deniz derindir. Büyük kısım rakım oldukça alçak olan adanın batısında volkanik kayalar ve 405 metrelik Bogi zirvesi bulunur. Ülkenin ekonomisi. Doğal kaynakların olmaması ülkede hizmet sektörü gelişmiştir. Turizm başta olmak üzere mali hizmet yapılır. Turizm başlıca gelir kaynağı olup gayri safi milli hasılatın %60'ı turizmden sağlanır. Ülkenin tarihi. Antigua ve Barbuda tarihi M.Ö. 2400 yılına dayanır. Kristof Kolomb ikinci seyahatini 1493 tarihinde buraya yapmıştır. 1632 yılında İngiliz kolonisi olan bu ülke 1981 yılında bağımsızlığını ilan etmiştir. Ülkenin başlıca yemekleri: Fungi, mısır ununun haşlanmasından yapılır. Dukana, baharatlı bir pilav çeşididir. Ülkede kahvaltıda genellikle tuzlu balık, yumurta ve marul tüketilir.